Ee, Mustafa Yeneroglu şu anda e, yayınımızda. Kendisi Deva Partisi Genel Başkan Yardımcısı. Nasılsınız Mustafa Bey? Hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum Cüneyt Bey, sağ olun. İyi olmaya çalışıyoruz işte. Ülkenin şartları ortada.
Kolay değil valla. Mitingle ilgili bilginiz var mı? Bu konuşma sırası nasıl belirlendi? Ne oldu? Bu konuyla ilgili hiç bilginiz var mı? Kaç dakika konuşacak başkanlar? Ne konuşacaklar?
Evet. Şimdi biliyorsunuz e, Altılı Masa'nın bir protokolü var. Bu protokol çerçevesinde elbette orada İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı hani bir açış, bir giriş, bir hoş geldiniz e, olabilir mutlaka. Onunla ilgili e, arkadaşlar en azından listede öyle bir e, taslak öngörmüşlerdi. E, fakat onun ötesinde de genel başkanlar e, beş dakika normal şartlarda maksimum on dakika e, sırasına göre, yani bu altılı masanın bir belirlenen bir protokol sırası var alfabeye göre. E, dolayısıyla e, Sayın Kılıçdaroğlu'ndan başlayarak, bu biliyorsunuz protokol ya A'dan Z'ye uygulanır ya da Z'den A'ya uygulanır. O şekilde bir protokol sırası çerçevesinde bütün liderler konuşacak. E, Sayın Temel Karamollaoğlu'nun rahatsızlığı sebebiyle önceden e, o belli olan bir e, durum söz konusuydu. O sebepten dolayı kendisinin İstanbul'a gelmesi söz konusu değildi. Saadet Partisi'ni temsilen o, orada e, bir genel başkan e, vekili konuşacak ama onun ötesinde diğer siyasi parti liderleri sırasına göre konuşacaklar. E, böyle bir çerçeve belirlendi. Onun ötesinde elbette yine Saraçhane'de bir araya gelinmesi ve orada durumla ilgili informel de olsa bir e, durumun değerlendirilmesinin yapılması da e, e, elbette gündemde olan bir konu.
Sizce dün alınan karar altılı masada konuşulanları değiştirir mi? Etkisi ne olur? Onu sorayım bir de.
Şimdi Cüneyt Bey, biliyorsunuz Altılı Masa aslında bir e, sistematiğe göre çalışmalarını sürdürüyor. Baştan beri de biz böyle yapıyoruz. Yani günübirlik anlık reflekslerle Altılı Masa'da bir süreç oluşturulmuyor. Şimdiye kadar da böyle bir şey olmadı. Altılı Masa'nın şu anki gündemi nedir? Geçiş süreci yol haritasının sonlandırmak. Bununla ilgili zaten liderler düzeyinde bu mesele müzakere ediliyordu. Aslında bayağı da bir netleştirilmişti. Ufak tefek e, tali meseleler var. Bu var gündemde. Bunun ötesinde her gün neredeyse çok yoğun bir biçimde çalıştığımız ortak politikalar metni var. Bu ortak politikalar metnini bütün altı siyasi partinin ilgili komisyonları yoğun olarak çalışıyor. O çalışmaya da baktığım zaman yetmiş iki alt başlığın aşağı yukarı altmışa yakın kısmı zaten bitirilmişti. Önümüzdeki bir iki hafta içerisinde o tamamlanmış olacak. iki yüz sayfanın üzerinde bir metinle karşı karşıyayız. E onun e, takvimi oluşturuluyor. Yani biliyorsunuz o sağlık politikalarından, gençlik politikalarına, teknoloji politikalarından e, makroekonomiye kadar bütün meseleleri ihtiva eden ama soyut düzeyde değil, öyle sloganik bir düzeyde değil, tamamen somut, eylemsel e, bir e, ortak program. Yani yürütmenin ortak taahhüdü şeklinde tasarlanan bir program. Bu çalışılıyor. Bu çalışma da bittikten sonra ocağın başında zannedersem bu bitmiş olur. Ocağın başında bu çalışma bittikten sonra da altılı masanın ortak cumhurbaşkanı adayı konusu masaya yatırılabilecek düzeye gelecek. Takvim olarak ne zaman masaya yatırılıp yatırılmayacağı konusu yine liderlerin gündeminde, bir de seçim takvimiyle de tabii yakından ilintili bir konu. Yani normal şartlarda diyelim ki seçim on sekiz Haziran'da gerçekleştirilecek. Buna göre bir takvim öngörülüyorsa o zaman altılı masada şimdiye kadar e, gündeminde olan bütün altyapı çalışmalarını bitirmiş oluyor. Ocak ortası, en geç Ocak ortası itibariyle de ortak Cumhurbaşkanı adayının belirlenmesiyle ilgili hususu gündemine alıp masaya yatırıp bunun müzakeresi ve sonuçlandırılmasını sağlayabiliyor. Böyle düşünmek lazım. Yani ondan önce onun e, mevcut gündemle ilgili anlık refleksler ortaya konulmasıyla ilgili bir gündem e, altılı masanın ciddiyetine aykırı olur.
Peki. Çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için. Sağ olun. Eklemek istediğiniz bir şey varsa şey yap- dinleyebiliriz.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum sizlere.
Sağ olun. İyi günler diliyorum.